Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. İkinci Abdülhamit Han'ı anlatacağız bu dersimizde. 10 dakikada 2. Abdülhamit'i anlatmaya çalışacağız. Biraz imkansız gibi ama belki geçebilirim bu süreyi. Evet, tarihte çok konuşulan bir padişah 33 yıl, miladi takvime göre 33 yıl padişahlıkta kalmıştır. 34. Osmanlı padişahı 113. İslam halifesidir. Ama hicri takvime göre 34 yıl tahtta kalmıştır. Yani 34 yaşında 34. Osmanlı padişahı olarak 34 yıl tahtta kalan bir padişah arkadaşlar. Batıya karşı dengeci, doğuya karşı ümmetçi politikalar izlemiştir. Böyle yapması da Osmanlı'nın ömrünü uzatmıştır. 31 Ağustos 1876'da abisi 5. Murat'ın yerine tahta geçirildikten sonra her iki saltanat değişimi mimarı olan Mithat Paşa'ya sadrazam yapıyor arkadaşlar ilk önce. 5. Murat tarihte en kısa padişahlık yapan 2,5 ay padişahlık yapmıştır. Daha sonra akıl sağlığını yitirdiğinden dolayı bahane edilerek yani saltanattan indiriliyor. Ondan önce de amcası neydi? Abdülaziz arkadaşlar tahttan indiriliyor ve bir suikasta kurban gidiyor. Bunu da suikasta kurban gidenlerin başında Mithat Paşa var. Mithat Paşa'ya verdiği taahhüt gereği 23 Aralık 1876'da ilk Osmanlı Anayasası olan Kanun Esası ilan ediliyor. 19 Mart 1877'de ise ilk meclisi açıyor. Meclisi Mebusan ve Ayan Meclisi olmak üzere iki meclisli bir sistem ve birinci Meşrutiyet dönemi yani 2 yıl sürecek 1876-1878 bu şekilde başlıyor arkadaşlar. Kanun Esası'nın 113. maddesine göre padişahın idari sürgün yetkisi var ve Mithat Paşa'yı sürgün ediyor arkadaşlar. Daha sonra da Mithat Paşa sürgün olacak ve daha sonra da 3 sene sonra da öldürülecek. Bu padişahın öldürdüğü söyleniyor ama bunun da tabii bir ispatı yok. Sebebi de 93 Harbi'ne yol açması, Ruslarla savaşma yanlısı olduğundan dolayı ve 93 Harbi maalesef Osmanlı Devleti'ndeki çok acı kayıplardan bir tanesi. Bununla ilgili video da çekmiştim, onu da izleyebilirsiniz. Buna yol açıyor. Birinci Meşrutiyet dönemiyle halk ilk kez yönetime katılmıştır. İlk yazılı modern anayasa yürürlüğe girmiştir. Anayasal devlete geçilmiştir. Her ne kadar padişahın da gücü kısıtlanmamışsa fazla da ama gene de halk yönetime katılmış oluyor. Ahmet Cevdet Paşa'nın Abdülaziz döneminde, Abdülhamit'in amcası Abdülaziz döneminde hazırladığı Osmanlı Medeni Kanunu Mecelle'de hemen bundan sonra 2,5 ay sonra 1876'da o da yürürlüğe girecek. Biliyorsunuz anayasa farklıdır, medeni kanun farklıdır. Bu da yürürlüğe giriyor. Ta ki ne zaman kadar 1926'daki Atatürk'ün Türk Medeni Kanunu'nu çıkarmasıyla mecelle yürürlükte kalıyor. Ondan sonra mecelle yürürlükten kalkacak. Şimdi unutmamanız gereken şey birinci meşrutiyet ile ikinci meşrutiyeti ilan eden kişi aynı. İkisini de ikinci Abdülhamit Han ilan etmiştir. Birinci meşrutiyeti ilan ettirenler Jön Türklerdir, yani genç Osmanlılardır. Biliyorsunuz 2. Mahmut'tan sonra arkadaşlar 2. Mahmut'la beraber Avrupa'ya biz öğrenci göndermeye başladık ve bu Avrupa'da yetişen bu öğrenciler Avrupa'yı gördüler, Tanzimat Fermanı'nın etkilerini gördüler, oradaki sistemleri gördüler ve Osmanlı'da da biz ülkeyi kurtaracağız diye bu sebeple meşrutiyet taraftarı olmaya başladılar ve birinci meşrutiyeti ilan ettirilen Jön Türklerdir. Başında Mithat Paşa var. Biraz önce dediğimiz gibi. Onun gibi kişilerdir. İkinci meşrutiyeti ilan ettirenler ise İttihat ve Terakki Cemiyeti'dir arkadaşlar. Orada da bir cemiyet, teşkilat, örgüt kuruyorlar. Bunu birazdan anlatacağım. Bunlardır. Her ikisinde de batıcılık ve Osmancılık fikir akımları etkili olmuştur. Birinci meşrutiyet ilanı hızlandıran dış gelişme Tersane Konferansı'dır. Baktılar Tersane Konferansı toplanacak. İngiltere ve Fransa beraber bir araya geliyor ve bunu önlemek adına Tersane Konferansı'nda alınacak kararları etkileriz belki diye aynı gün birinci meşrutiyet ilan ediliyor ama oluyor mu, hiç etkisi olmuyor. İkinci meşrutiyetin ilanı hızlandıran iç gelişmesi Firzobik olayı. Firzobik olayı bir isyandır. Kim çıkartıyor? Enver Paşa Niyazi Bey'e. Kolağası Yüzbaşı Niyazi Bey'e dağda çıkıp isyan etmesini teşvik ediyor. İttihatçıların Balkanlarda, Makedonya'daki isyandır. Bunların üçü de aynı cümledir. Firzobik olayı demek oluyor. İkinci meşrutiyetin ilanını hızlandıran dış gelişmesi Reval görüşmeleridir. Reval görüşmeleri nelerdir? İngiltere'nin Rusya'yı Balkanlarda serbest bırakması, yani Rusya'nın panislavizm politikasına artık orada devam etmesi. İngiltere Rusya'nın çok büyümesini istemiyordu. Hep engelliyordu, dengelemeye çalışıyordu. Ama artık bana ne diyor? Yani ne yaparsan yap diyor. Bu da bizi olumsuz etkilemiştir. Bu da ikinci meşrutiyeti ilan ettik. Hızlandıran gelişme olmuştur. Birinci meşrutiyetin ilanıyla Tersane Konferansı'nın kararını etkilemek istedik ama etkisi oldu mu? Olmadı. Ve Osmanlı-Rus Savaşı'na sebep oldu. 93 Harbi. Arkasından Ayastefanos, ama bu geçersiz olacak ve Berlin Antlaşmaları imzalanacak. Osmanlı-Rus Savaşı'na Abdülhamit Han kesinlikle taraftar değildi, girmek istemiyordu ama Jön Türkler, Genç Osmanlılar savaşmak istiyordu ama çok büyük bir yenilgi aldık. Hem doğudan hem batıdan sarıldık. Ne oldu ondan sonra? Daha Yeşilköy Havalimanı'na kadar, bugün günümüzdeki Yeşilköy Havalimanı'na kadar Ruslar geldiler ve mecliste de hükümeti sorumlu tutuyor milletvekilleri, vekiller, sürekli tartışmalar olunca Abdülhamit Han meclisi tatil ediyor. 1878'de kapatıyor. 30 yıl boyunca da açmayacak. Anayasal yetkisine dayanıyor ama anayasa yürürlükte halen kalıyor. Bundan sonraki alacağı kararlarda anayasaya uyarak alıyor arkadaşlar. 1878 ile 1908 döneminin fikir akımı ümmetçiliktir. Bu döneme ayrıca istibdat dönemi deniyor, baskı dönemi deniyor. Hani kısıtlamalar oluyor, sürgünler oluyor. Bundan dolayı istibdat dönemi de diyorlar. Ne kadar katılmasak da bunu da belirtmekte fayda var. Bu dönemin en önemli özelliği Düyun-u Umumiye'dir. Genel Borçlar İdaresi kurulmuştur. Batılı devletler alacakları için bunu kuruyorlar. Bazı kalemlerdeki vergilere el konuluyor.
Ve en önemli diğer olay da Ziraat Bankası'nın kurulmasıdır. Ziraat Bankası'nı kim kurmuştur? Mithat Paşa ilk memleket sandıklarını kurmuştur. Abdülaziz zamanında 1863'te. Daha sonra bunlar menafi sandıklarına çevrilmiştir. Ama resmi olarak da 15 Ağustos 1888 Abdülhamit Han döneminde Ziraat Bankası resmi olarak kurulacak. Devlet eskiden Topkapı Sarayı'ndan yönetiliyorken artık Yıldız Sarayı'ndan yönetilmeye başladı. Yıldız İstihbarat Teşkilatı kurulmuştur. Abdülhamit'in hafiyeleri vardır ve jurnaller sürekli geliyordur. Bu da neden sadrazamlığa kadar dış güçlerin adamları, hainler gelebiliyorsa bunları önlemek için, devletin ömrünü uzatabilmek için tabii ki böyle bir şey yapacaktı. Ve Türklerin ilk organize istihbarat teşkilatıdır. 15 bin civarında resmi okulu açmıştır. Üniversite, lise ve ortaokul, rüştiye mektepleri açmıştır. Ve bundan dolayı eğitime verdiği büyük önemden dolayı Osmanlı'da marifetperver ünvanıyla bilinmektedir arkadaşlar. Darülfünun'u kalıcı olarak açmıştır. 1933'te İstanbul Üniversitesi adını alacak. Kalıcı olarak açılmıştı. Daha önce açılmıştı ama arada ara kapanmıştı. Daha sonra bildiğimiz bütün önemli okulları açmıştır. Mülkiye, hukuk, ticaret mektepleri, sanayi nefise mektebi, yani güzel sanatlar alanında eğitim veren, şu an Mimar Sinan Güzel Sanatlar Fakültesi Üniversitesi'nin binası. Ve bunun kurucusu kimdir? Sanayi Nefise Mektebi'nin kurucusu Osman Hamdi Bey'dir. Bunları açmıştır. İlkokulu zorunlu tutmuştur kız ve erkek öğrenciler için. Kızların okumasına çok önem vermiştir. İlk kız okullarını açtırdı. 15 okulda karma eğitime ilk defa geçilmiştir. Biliyorsunuz o kız yetiştiren, kız öğretmen yetiştiren Darül Muallimet ve erkek öğretmen yetiştiren Darül Muallimin okulları açılmıştı. Bunların daha fazla sayısı artıyor. Darül Muallimet ilk Sultan Abdülaziz amcası döneminde açılıyor. Kız öğretmen okulları. Darül Muallim'inde Sultan Abdülmecit döneminde ilk açılmıştı. Bunların sayısı da artacak. Yetimler için ve diğer yardım ihtiyacı olan insanlar için Darül Aceze açılmıştır. Çocuk hastanesi olan Şişli Etfal açılmıştır. Hala günümüzde bunlar devam ediyor. Sonra askeri okullar, Kuleli Askeri Okulu, Mektebi Tıbbiye, şu anki Marmara Üniversitesi Tıp Fakültesi olsun. Ziraat ve Baytar mektepleri, askeri okullar, harp okulları, hendese mülkiye yani yüksek mühendislik okulları bu dönemde hep kurulmuştur. Çini fabrikası, Yıldız Çini Fabrikası, Feshane, Hereke Bez Fabrikası kurulmuştur. Kendisi hep yerli bez, yerli kumaş kullanmıştır. Bunu teşvik etmiştir. O bunun fabrikalarını da kurmuştur. Beykoz'da ve Kağıthane'de kağıt fabrikaları kurulmuştur. Kuduz aşısı bulunduktan sonra dünyada Kuduz Hastanesi kurulmuştur. İlk İstanbul Darül Kelp Tedavihanesi'ni açtırmıştır. Bağdat Berlin Demiryolu kurulmuştur. Hicaz Demiryolu, Haydarpaşa Tren İstasyonu hep bu dönemde yapılmıştır. Tren yoluna çok büyük önem vermiştir. Posta ve telgraf nezaretini teşkilatını kurdurmuştur. Eskiden Posta Nezareti, Posta Bakanlığı vardı. Daha sonra Telgraf Müdürlüğü vardı. İkisini birleştirdi, bakanlık yaptı ve uluslararası posta sistemine de geçilmiştir bu dönemde. Sirkeci Postane binası da bu dönemde yapılmıştır. İlk tramvay hatları, özürler için ilk kez eğitim kurumları bu dönemde açılıyor. Modern matbaa makinelerini getirttirdi. Beyazıt Kütüphanesi'ni kurup 30 bin kitap bağışlamıştır.
Gördüğünüz gibi çok modern bir padişah ve eğitime çok önem veriyor. Kültüre, sanata çok önem veriyor. Arkeoloji müzeciliğini başlatmış. Birçok yerde saat kuleleri yaptırmıştır. Örneğin İzmir'de, Dolmabahçe'de saat kuleleri bu dönemde yapılmıştır. Tiyatroya merakı vardır, operaya merakı vardır. Sarayında bunları yaptırmıştır. Çocuklarına piyano çaldırtmış, marangozlukla uğraşıp yaptığı hediyeleri başka misafirlerine hediye etmeyi sever. Eğitime ve sanata büyük önem veren modern birisiydi. Ermeni ayaklanmalarının önlenmesi için Doğu'da Hamidiye alaylarını kurdurmuştur arkadaşlar. Ve biliyorsunuz Kızıl Sultan unvanını veren de Ermeniler olmuştur. Çünkü Ermenilerin Doğu Anadolu'da devlet kurmalarını da biliyordu. O imkan sağlamamıştır. Sonra Yahudiler de mesela Filistin'de toprak vermemiştir. Bunlardan dolayı da tüm dünyanın tepkisini çekmiştir. Mısır İngilizler ve Tunus ise Fransızlar tarafından işgal edilmiştir. Bu dönem toprak kayıpları olmadı dersek yalan olur. Kesinlikle oldu. Ama zaten bunlar elimizde tutmamız zor olan topraklardı. Mısır İngilizler işgal etti ve Somali'nin bir kısmını İngilizler işgal etti. Tunus'ta Fransızlar işgal edildi. Berlin Kongresi'nde İngiltere'nin Osmanlı çıkarlarını savunması karşılığında İngiltere'ye Kıbrıs'ta üs kurma imkanı verildi. İngiltere bizi tehdit etti açıkçası. Yoksa işgal ederim dedi. Osmanlı zaten zayıf durumda. Ve Birinci Dünya Savaşı'na girince de ve biz bundan dolayı Kıbrıs'ı veriyoruz. Geçici olarak kiralıyoruz. Ama Abdülhamit Han kesinlikle Birinci Dünya Savaşı taraftarı da olmamasına rağmen belki padişahlıkta kalsaydı girmezdik. Ama İttihat ve Terakkiciler savaşa sokacak bizleri biliyorsunuz. Ve daha sonra İngiltere Kıbrıs'ı kendi topraklarını resmen kalıcı olarak kattığını açıklayacak. Bunu da kaybetmiş olacağız bu şekilde. 1890'larda ordunun içinde bir gizli bir örgüt kuruluyor arkadaşlar. Çok gizli bir örgüt. Kur'an'a ve silah yemin ediyorlar. İttihat ve Terakki Cemiyeti. Bu İtalyan Carbonari örgütlenmesine benzer bir örgüt. Bunun sivil kanadı Talat Paşa ve askeri kanadı Enver Paşa'dan oluşuyor. Bir de Cemal Paşa var. Bunlar üçlüler. Talat Paşa aslında paşa falan da değil. Postanede bir memur ama sadrazamlığa kadar yükseliyor. Bu üçü bunların başını çekiyor. 1908'de Reval'de Ruslar serbest kaldı arkadaşlar. Reval görüşmelerinde artık İngilizler Ruslar ne yaparsan yap diyor. Daha önce Panislavizm politikasını engelleyici bir dengeleyici politika uyguluyordu İngiltere Osmanlı tarafında ve ama Abdülhamit Han hep denge politikasını kullanmıştır. Ruslara karşı İngilizleri, İngilizlere karşı Rusları ya da Almanlara karşı Fransızları vesaire. Ama artık dengeler de bozulmaya başlayacak. İttihatçılar da ayaklanacak. Neden? İkinci meşrutiyeti ilan etmesini istiyor Enver Paşa. Padişaha gidiyor. Padişah da bu kabul ettiğim bir fikir değil diyor. O da sinirleniyor, gidiyor kol ağasına ve Niyazi Bey Balkanlarda ayaklanma çıkartıyor. Oradaki üniversite öğrencileri vesaire ayaklanmalar çıkınca artık mecburen ikinci meşrutiyet ilan ediliyor. Artık padişahın Abdülhamit Han'ın da bir etkisi kalmıyor. Ve bu karışıklıklar ne oluyor? Toprak kaybımızı önleyeceğiz diye ikinci meşrutiyeti ilan edenlerden dolayı daha fazla kayıplar oluyor. Bulgaristan bağımsız oluyor. Girit Yunanistan'a katılıyor. Bosna Hersek ise işgal ediliyor Avusturya Macaristan tarafından.
İkinci Meşrutiyet'te ilk partimiz İttihat ve Terakki Cemiyeti Partisi oluyor. İlk muhalefet partimiz ise Ahrar Hürler Partisi ve daha sonra 31 Mart isyanı oluyor. Meşrutiyete karşı bir isyan. İlk Osmanlı'daki rejime karşı olan ilk isyandır ve hareket ordusu bastırıyor. Kim bu hareket ordusunun komutanı? Mahmut Şevket Paşa bastırıyor. Kurmay Başkanı Mustafa Kemal'dir. İlk tarih sahnesinde böyle çıkıyor. Daha sonra Mahmut Şevket Paşa ne yapacak? Baba Ali baskını olacak ve orada bir darbe yapacaklar. Bundan sonra 5. Mehmet'e karşı da aynı şekilde ve padişaha karşı da bayağı bir öfkeliler Mahmut Şevket Paşa ve diğer İttihat ve Terakkiciler. Meclis-i Umumi Milli adıyla iki meclisinde birleşimi 31 Mart isyanı bahane ederek 2. Abdülhamit'i tahttan indirip yerine 5. Mehmet'i tahta çıkarıyorlar. Abdülhamit Han'ı Selanik'e, Alatini Köşkü'ne sürgün ediyorlar. 3 yıl ev hapsinde tutuyorlar. Daha sonra Beylerbeyi Sarayı'na getiriliyor ama orada da 1918'de 10 Şubat 1918'de Hakk'ın rahmetine kavuşuyor. Abdülhamit zamanında anlaşılamamış bir padişahtır. Son zamanlarda anlaşılıyor arkadaşlar. Bazı siyasi sebeplerden dolayı Ermeniler, Yahudiler vesaire bunların kışkırtmalarıyla içimizde de biz de yanlış tanımışızdır. Ama inşallah daha iyi tanırız bundan sonra. Ve dönemin şartlarına baktığımız zaman gayet akılcı politikalar yapılmıştır. 33 yıl gayet başarılı bir şekilde yönetilmiştir. Sadece dış politikalarda değil, içeride de eğitime, kültüre, bilime çok fazla önem verilmiştir. Kendisine Allah razı olsun diyoruz ve inşallah ruhuna da Fatiha bağışlayalım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.